Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda sizlere giriş panelinin hemen sağ tarafında sık sık kullandığımız sembol kutucuğundan bahsedeceğim. Daha doğrusu bu kutucuktaki 49 sembolün yarıya yakınını şimdi, yarıya yakınında başka bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Bu videonun başlığını Yunan alfabesi sembolleri için kısa yollar şeklinde düşündüm. Bismillah deyip başlayalım. Umarım faydalı olur. Kutucuğu şöyle büyütüp hemen önümüze aldık. Alfa sembolü. Bu sembolü alt tuşuna basılıyken A'ya basarak oluşturabiliyoruz. Aslında hatırlaması kolay. Baş harfi alt artı baş harfi. Yine beta da yine aynı şekilde alt artı baş harfi. Gamma sembolü alt artı baş harfi. Delta sembolü alt artı baş harfi. Şu sembolleri epsilon ve şu üç sembolün kısa yollarını bulamadım. Teta sembolü alt artı baş harfi T. Lambda sembolü alt artı baş harfi L. Şöyle. Mü sembolü alt artı baş harfi M. Sigma sembolü alt artı baş harfi. Fi sembolü alt artı baş harfi ve omega sembolü alt artı baş harfi. Şöyle. Gerçi W olarak söyleyelim. O harfini derece için kullanacağız. Şu gama'nın büyük harfi. Yunan alfabesinde bu küçük gama, bu büyük gama diye geçiyor. Alt artı büyükleri oluştururken Shift ve harfe basacağız arkadaşlar. Shift artı diyeceğiz. G olacak. Küçüklerden tek farkı bu. Delta alt artı D değil de alt artı Shift artı D diyeceğiz. Bu teta'nın büyük harfi. Alt artı Shift artı T diyeceğiz. Bu pi sembolü büyük harfi. Pi için alt artı P, büyüğü için de alt artı Shift artı P diyeceğiz. Bu sigma'nın büyük harfi. Alt artı Shift artı S diyeceğiz. Yani onları da şöyle yazabiliriz. Şu şekilde alt ekleyelim. Alt artı Shift artı D, alt artı Shift artı T, alt artı Shift artı P. Şöyle. Bu alt artı Shift artı S harfi. Şu Fi'nin büyük harfi alt artı Shift artı F. Bu Omega'nın büyük harfi alt artı Shift artı W diyoruz. Evet, matematik sembolleri de diğer bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.